Herkese merhabalar. Yeni bir LSPDFR videosuyla karşınızdayım. Bu bölümde jandarma trafik serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bugün otoyol ekibi olarak görev yapacağız. Biz hala jandarma trafik diyoruz da. Biliyorsunuz zaten isimler değişti. Trafik jandarmasına geçiş yaptığı için doğal olarak otoyol kaplamaları da yenilendi. Bugün yeni Egea ile yeni kaplamasıyla birlikte otoyola atacağız. Önceden yandaki Corolla gibiydi. Jandarma otoyol trafik diye geçiyordu. Şimdi kaplamalarda da değişikliğe gidildi. Bu şekilde otoyol trafik jandarması oldu. Alışacağız artık yavaş yavaş. Ne yapalım? Evet, bugün otoyolda inceden bir radar kaydırabiliriz. Bir bakalım, bir devreye çıkalım, ne oluyor ne bitiyor. Ne oluyor lan? Kuş be, köpek, köpekli adam. Evet, telsizimizi de açalım. Show me.
Acknowledged. 1 Sam 18. Proceed with patrol.
Erken mi açtık lan biraz? Atmasın şimdi buradan bir şeyler. Böyle bir güzergaha doğru ilerleyelim. Vallahi bayağıdır radar kurmuyorum. Unuttum radar kurmayı. Aha. Lan utanmaza bak. Kaskı yok, bir şey yok. Bir de gelip bana çarpacak ya. Ekipler de devriyede.
We have a disturbance in Santianski Mountain Range. Respond code 3.
Trafik. Trafik abi, trafik. Çık abi, çık çık çık. Oo. Bak metalik gri Şahin. Bak adamı da korkuttuk, arkasına dalandık. Sol şerit akıyor bak. Radar açık değil. Bas oğlum bas. Niye korktun? Yalpalamaya başladı bu. He, toplantı var yanda. Toplantıya gelmiş bu. De oğlum lak diye durulur mu lan öyle? Allah Allah.
Şahinci kal orada kal. Daha sağda kal Şahinci.
Ne yapıyor oğlum bu?
Sağa gir, sağda kal.
Ulan ben gidiyorum yolumda. Arkadaş beni durduruyor. Antin kuntin hareket, ne oluyor oğlum? Yan vermeye başladım. Beyefendi iyi günler. Evrakları alabilir miyim? Not wearing. Niye takmıyorsun oğlum emniyet kemerine? Bakalım. Daha önceden ehliyetten yemişsin. Sigorta muayene tam mı? Tamam. Bir yalpaladım, bir şeyler oldu ama. Alkol var mı? Sabah içtin. Onu niye içiyorsun? Gel bakayım bir üfüttürelim, bir bakalım. Oo, ana. Takunyalar güzelmiş de. Abi yırtmışım be. Parmak fırlamış dışarı vallahi. Patates gibi. Bir üfür şuna da. Yollayayım seni. 0390 bak çıkmış.
Yarım saat bir saat daha erken yakalasam seni bağlayacağım. Tamam, uyarıyı yazıyorum. Uyarı yazmadan önce ufak bir ders niteliğinde bir emniyet kemerinden kaptırayım ben sana. Tamam, kemerden bir çıtır yazdım. Yasal limitin altındasın da çıkma bir daha. Hadi devam et. Kapı kapında. Bak motoru bağırtırıyor. Ne oldu lan, bir yoğunluk oldu. Evet, şimdi geldik, otoyol mesaimiz başladı. Plaka tanımamız aktif. Okumaya başladı burada. İşte kabarık bak, daha demin biri geçmiş gitmiş. Birinin evraklarına nay. Bak. Görüyor musun? Hepsi dizildi arkama. Oğlum dur lan, radar açmadık daha, geçin lan. Emniyete doğru akayım ben bari, bak geçmiyor.
Attention all units.
Geç geç. Heh, okuyor mu? Okuyor. Her yerden de Tofaş çıkıyor. Ne oluyor oğlum bugün? Tofaş günü mü ya? Bir yoğunluk var. Arkadan. Hoppa. Bak kaçtı gitti yan tarafa, görüyor musun? Deposu patlak, bütün her yeri benzin yaptı. Al onu, al motorlu, al onu. Okuyoruz. Daha bize göre bir şeyler çıkmadı. Aha bak, sinyalsiz çıktı gitti, vurdu adama da. Gel buraya gel, bak kaçla basıyorsun lan. Gel buraya, araban zaten gökkuşağına çevir, kaçtı.
Sağa çek, sağa çek. Durunca sağa çek.
Dur dur, inme inme inme. Aa, ulan. Oha oha, neyle tarıyorsun lan gavur. Kendi arabasını bıraktı, milletin arabasıyla kaçıyor bak, bir de Sülo'yu bıraktık mecburen.
Attention all units. Suspect spotted southbound, driving a blue Mammoth Patriot SUV on Palomino Freeway.
Gel buraya gel. Gel lan buraya.
All units remain on alert.
Başladı hemen gudubetler gene. Çek lan sağa. İn lan aşağı. İn aşağı lan. Çök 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 çök. Çök lan. Adamlara bak ya, daha şimdiden başladılar ya.
Attention all units, passing on Little Bighorn.
Oğlum bunu ayaküstü kimden çaldı bu ya? Bak bak bak, hemen alkolüne bak şunun. Var mı bir şey? Yok. Ne oldu, ne bekleme yapıyorsunuz? Devam et devam et, yürü. Devam et devam et, kenardan yürü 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 yürü. Üstünde arayalım. Ya dayı olay var, görmüyor musun? Üstünden ciddi bir şey çıkmadı. Bakalım. Silahını nereye attın? Daha önceden de bir şey yokmuş. Yaz bunu, kamu görevlisi. Saldırma.
Suspect on the run.
Bunu al al. Oh, 67 yıl hapis, al direkt, al götür. Arkada ne oldu, bunun arabası da vardı.
Assistance required Tata Mountain.
Komutanım al götürsen bunu. Bu araba da bize kaldı. Kimden çaldıysa ayaküstü.
Flatbed, assistance required on
Dur be kardeşim, patlama. Tamam, çekici yolda. Gene mermiyi biz yedik. Şurada bir... Yavaş lan. Alkollü sürücü mü var? Gidiyor mu? Gel yazılayım peşine diyeceğim de hayvan gibi gidiyor makas ata ata. Gel bakayım Sülo. Yok o kaçtı gitti. Kaçtı gittiyse zaten bir bastı adam. Makas ata ata. O elemanın arkadaki aracı ne oldu? Devam et, devam et, devam et. Kenardan devam et. Gene belalı bir otoyola başladık. Biz en iyisi gene denetim yapacağız bu gidişle.
Palomino Freeway.
Buraya bak, cam patlak. <laughs> Bu hurdacının arabayı yürütmüştürler ya. Şurada bir yerdeydi.
We have a bank robbery downtown Vinewood.
Lan ne yapıyorsun yolun ortasında? Yürü lan. Aynen, arabayı yürütmüşler. Yapacak bir şey yok. Oğlum bu yolda var ya, gavur gibi gidiyorlar. Buraya bir radar lazım. De makas da atıyorlar. Makas sınırı kaç diyor? 55. Maksimum 55 mph. 100 kilometreden daha düşük bir şey yapıyor normal şartlarda ama bizim Kuzey Marmara 140'tı galiba. Kim o? Şu da yaktı bir şeyler. Ne yapıyor? Gazlama mı yapıyormuş bu? Makas atıyor. Trafiği tehlikeye atıyor herhalde. Öndeki bir soru işareti dedi. Speeding dedi. Kaçtı gitti. Bu ne oğlum? Tren yol buraya. Buraya da mı kurye var lan?
We've got a disturbance.
<laughs> Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan burada? Kime getiriyorsunuz lan paket?
Kurye. Gel buraya gel kurye. Sağa çek sağa. Sağda kal kurye.
He, kaskın var madem şimdi mi takıyorsun? Oğlum ne yapıyorsunuz lan siz otoyolun buralara kadar geldiniz? Kaskın yok, bir şeyin yok. Ver evraklarını. Kime paket getiriyorsun? Bakayım. Hoppa, al işte, ehliyeti de yok. İn lan motordan. Çık dışarı. Yazıyorum, yapacak bir şey yok. Ehliyetsiz araç kullanma. Kaskı da yok. Kasktan da yaz şuradan. Normalde bu motorun otoyola çıkması da yasak diye biliyorum ama. Çok duman atıyor, ne yapıyor? Yanmasın lan bir de başımıza kalmasın şimdi. Lan yayan turizm devam. He, al kaskını da yürü. Aynen. Bunu alsın mı çekici? Oğlum çekici geçiyor yanımızdan işte.
Pickup truck, assistance required on.
Al götür direkt. Allah, eleman taktı kaskı gidiyor tın tın. <laughs> Ah, biri orijinal. Biri modlu. Götür abi onu. Bak bak bak, otoyoldan değişik değişik arabalar çıkıyor. Dur ben bir radar kurayım ya. Siz kaşınıyorsunuz, ben bir radar kurayım.
Attention all units.
Oy amcaoğlu. Bu neye kasa açık gidiyor? Ne yapıyor bu be? Ben gidiyorum, radar kuracağım. Bir tane de ekip çağıralım. Bayağıdır da radar yapmıyorum. Bakalım bir aksilik çıkmaz inşallah. Ne oluyor? Şahince sol şeridi kapatmışsın, yol da vermiyor kimseye bak. Trafik yapmış.
Şahinci sol şeridi boşalt.
Sağa geç, sağa, sağa geç.
Sal adamları gitsin ya. Biz geldik bu taraflara ama burada hız dırınları nasıl? Hep aynı yerde kurmayayım diye buraya geldim. Güzel. Tamam, bir radar ekibi çağıralım buraya biz.
Assistance required in Grande Sonora Desert.
Gönder gelsin. Evet, agaları getirdik buraya, tamam. Uslu uslu oturun. Şuraya da bir uyarı da atayım. <laughs> Biraz geriye atacaktık ama. Ondan sonra radar madar yok demeyeyim ha. Ya şimdi ben buraya radar var diye bir tabela koysam buraya. En sağda en soldaki adam bunu nasıl görecek ya? Lan ben gidiyorum, sen niye geliyorsun lan? Yat aşağı. Çok biliyorsan vereyim sana dubayı, git koy gel. Ah, ayıp olmasın. Bir tane de buraya koyayım. Burada iş işten geçmiş oluyor zaten, okumuş oluyor da. Bakayım. Güzel. Tamam, oku buradan. Alo de sonra bana. Normalde mesafe uzak olması lazım ama maalesef bizim radar o kadar uzağa <laughs> desteklemediği için biraz yakına kuruyoruz. Böyle bu tarafa doğru kuruluruz. Evet, kurulumumuzu yaptık. Hadi bakalım şimdi ufaktan akmaya başlasın. Dur bakayım şöyle ben ileriye doğru bir gideyim, bir açı alayım. Hoppa, ne oldu? Biri bir kaptırdı sanki, bir 126 girdi. Ne oldu lan, akıyordu burası, bir çevirme <laughs> kurduk. Trafik durdu. Bakalım şöyle 95'ler 120'ye kurduk. Hoppa, bak geldi biri, geldi geldi, olta geldi. Al beyazı. İki tane peş peşe mi geldiniz lan? Devam et, devam et, devam et, devam et. Şu ablayı alacağız bak, dürdükleme de yapıyor bir de. Patlama patlama, dur ablacığım patlama, alacağım ben seni içeri. Yakında bu drone'lu sistemden kurtuluyorum. <laughs> İnşallah gerçek böyle çevirme noktaları kuracağız 5M'de. Ekiplerle birlikte uzaktan bana plaka bildirimi yapacak. Burada toplayacağız. Daha gerçekçi güzel çevirmeler gelecek. Hanımefendi iyi günler. Radara girdiniz. Radar uygulamamız var. Buyurun şöyle sağ tarafa doğru. Buyurun araçtan dışarı alayım sizi. Bir ceza işlemimiz olacak. Böyle plakayı alalım. Hoppa, araç başkasının üstüne kayıtlı. Ablacığım sizin de bir ehliyeti alabilir miyim? Ehliyet. Ne oldu, senin yüzün bir soluk gözüküyor be abla. Alkol malkol bir şey var mı? Var mı alkol? Alkolle aram pek iyi değil diyor. Uyuşturucu mu var lan? Hoppa, al işte, ehliyet de yok zaten. Şuraya ablaya bir uyuşturucu testi yap. Aracı alıyoruz zaten. Araç bizde kalıyor. Bağlayacağız, yanında kimse yok. Tamam, burayı gene otogaleriye çevireceğiz herhalde. Aha, uyuşturucu çıktı. Ne oldu lan, seni kim soktu buraya? Yok, radarla kurtulamadı bu. Uyuşturucu madde kullanıp araç kullanmak. Hız sınırını şöyle ilk aşamadan buna uygulayalım. Tutuklanmada yazıyoruz. Tehlikeli araç sürmek, uyuşturucu madde bulundurma. Bir 20'lik ettik zaten cezalardan seni. Tamam çök, ekip gelecek.
Backup needed in Grande Sonora Desert.
Ver bana makineyi, ver ver ver. Şu kaçta geliyor? 115. Püh! Güzel yardırıyordu aslında. Makas falan var mı? İlerlere de bakalım. Şu biraz oynak geliyor. Çak oğlum bir makas şuradan şöyle bir gir, bir radara bir alayım seni. Hızlı geldi de önünü kestiler adamı. Alırdık yoksa bunu. Kaç abi hızlarımız? 78 78. Bu önünü kesmeseydi şu girmişti radara ya. 79 80 80. Ne yapıyor lan bizimkiler? Hoppa, araba çekimi yaparmış gibi geldik. <laughs> Okuyor mu lan? Güzel radar ke. Hop bak kaçırdık bunlara bakarken bir tane kaçta girdiğini görmedim ya. Tamam ben yerime koydum. Bir saniye, buradaki durumlar ne alemde? Geldiniz mi abla? Heh, al götür bunu. Gelmişken dur bir kalk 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 kalk. Allah bununla uyuşturucu kullanıp direksiyon başında yakaladık, radara diye aldık. Üstünde bir ara. Ne olur ne olmaz. Kelebek bıçak. Tamam. Al götür. Sizde bu.
Assistance required in Grande Sonora Desert.
Vallahi yavaş geliyor bak, ticariler bile 80'le giriyor ya. Tırlar mırlar uyuyor herhalde herkes. Bu ne lan, bir drone daha mı uçuyor dedim, kuşmuş. Al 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 kuşu al. Radara girdi. <laughs> Motorcular kaçta geliyor? 88. 111. Dayı hiç kırmızı yakmıyorsun bize. Uyandı millet ya. Ne oluyor lan? Didişmeyin. Sustu telsiz ya. Trafik oldu burada, yavaşladı. 8'de giriş yaptı şu yeşilli arkadaş. Kısayım mı biraz, ne yapayım? Güzel de aslında 120 de trafik olduğu için birazcık sıkıntı oldu. Akşamüstü şimdi tam şeyler geldi. Ticariler, tırlar mırlar geldi, kamyonlar. Onlar yoğunluk yaptı. Yani şuradan filan okusak alacağız birilerini de. Aha 123 girdi. Gel. Gri gri gri. BMW'yi al, gri BMW'yi al. Yavaş lan tankerci, ne biçim giriyorsun? Sen değil lan BMW'yi. Gel abi. Heh, kendi girdi zaten. Hoş geldin. Beyefendi iyi günler. Evrakları alabilir miyim? Alkol, uyuşturucu, hayırdır lan, bir kokular bir şeyler geliyor. Teşekkürler. Radar uygulamamız var. Radara yakalandınız. Buyurun. Araçtan dışarı alayım sizi şöyle. Araçtan inmeyi kabul etmiyor. Niye etmiyorsun lan? Bak trafik yap. Gel şöyle ileri doğru, benim sinirlerimi bozma gel. Süre neredesin lan? Gel dur şurada. Çık dışarı. İnmiyor. Kardeş niye inmiyorsun? Alkol var mı? Bir yudum şarap içtin. Tamam gel, içireceğim ben sana en kralını, gel. Zor kullanabilirsin. Aynen, inmezsen inme. Dur şimdi bakacağız. Ehliyetim mevcut. Plakaya bakalım. Muayene mevcut değil. Muayeneden izin veririm sana. Şuna üfle bir alkolün çıkacak mı bakayım. İn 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 in. Allah sizi kahretsin. Bana bir radar yaptırmıyorsunuz. Lan çık lan dışarı. Çık. Dur şurada. Dur şurada. Çık aşağı. Bu nedir be arkadaşım? Herkesinle uğraşıp duruyoruz ya.
Yaz bunu. Yaz alkolden. Radardan geçir bir de. Muayene de yoktu değil mi? Al bir de muayene. Tamam. Sal. Ne hali varsa görsün. Arabayı bağlıyor zaten. Hadi bakayım. Birinize de şöyle normal bir ceza kaptırıp yollayayım ya. Evet, açılıyoruz. Çok yakında. JGK Otomotiv. <laughs> Dubalarımı devirmişler yine. Geç abim, geç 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 geç. Devam et devam et. Gene trafik yaptılar. Bir çevirme yapınca başlıyor trafik. Şehir içinde de güzel oluyor bu. Orada hem kırmızı ışık ihlali hem makas. 124 geldi geldi geldi. Olta geldi. 120 daha geliyor. 120 sınır onun. 124 de aslında alınmaz normalde, esneme payı var da. 110'a falan çekmemiz lazım normalde. <laughs> Herkes kıpkırmızı olacak, yakalayamayacağım diye onda. 100, 110 diye kabul edin ya. Beyefendi iyi günler. Radar uygulamamız var. Radara yakalandınız. Buyurun şöyle sağa doğru alalım. Ceza işlem uygulanacak. Bilo niye çalışmıyor gene? Ne oldu lan, niye yatışa geçtin sen? Gel abi gel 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 gel. Topla gel topla gel. Tamam. Aha lan kaçtı kaçtı kaçtı, radardan kaçtı. Gel lan buraya. Nereye kaçıyorsun oğlum? Nereye kaçıyorsun? Dur şurada. Ver ehliyetini. Allah Allah. Gel buraya, takip et beni. Aa. Gelin buraya, gelin, toplaşın toplaşın. Elemana bak ya. Alalım plakayı.
Target vehicle license plate 20 Ida William Union 845.
Oo, daha önceden kabarıkmış lan. Tutuklama arama varmış da.
Target is 10-4.
Çözülmüş herhalde. Alfa bakalım mevcut. Sigorta mevcut. Yo, alfa değil bu değil mi ya? Giremedik plaka. Plakayı ver. Plakayı bakacağız. Araç başkasının üstüne kayıtlı herhalde. Muayene mevcut. Sigorta mevcut. Araç başkasının üstüne kayıtlı aynen. Tamam, yaz bunu. Radardan yaz gönder. Bin git lan. Bu kadar işte. Ne zorluk çıkartıyorsun? Bin git yürü.
All right. Off you go.
Akşam zor oluyor ya. Yeter. İnceden toplanalım.
Flatbed, assistance required in Grande Sonora Desert.
Kapat kapat oğlum, tamam kapa. Nerede bizim mal? Heh. Gel buraya. Dön oğlum yuvana. Geç şuraya, geç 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 geç. Bakayım yapıyoruz bu sporu he. Hadi bu kadar yeter. Topla gidiyoruz haydi. Diğeri nerede çekici? Geliyor o da. Geldin mi dayı? Bin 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 bin. Yok abi. Burada normal ceza yazamıyoruz ki. Ya uyuşturucu çıkıyor ya aranma ya ehliyet yok. Öyle birine bir radar kaptırıp gönderemedik ya. Evet, karakola doğru dönüş yapıyoruz. Daha demin cezayı yiyen eleman değil mi lan bu? Evet, şöyle karakola doğru dönüş yapıyoruz. Dediğim gibi yeni seriye zaten başladık. İlerleyen zamanlarda daha güzel radarlar, daha güzel böyle çevirmeler vesaire yapacağız.
We've got an 11351 in Santianski Mountain Range.
Abi beni asayiş olayını hiç karıştırma da bu araba otoyola nasıl çıkıyor? Kabak lastikleri var, drag lastikleri. Şunu alamıyoruz mu ya? Alamıyoruz da lan. Niye alamıyoruz lan seni?
Sağa çek sağa. 258 sağa çek.
Dur gitmeden şuna da bakayım da bu kaçacak gibi. Şöyle alalım mı önünü şunu? Aldırtmıyorlar da ya. Gel şu elemana bir bakalım. Ne oldu be abicim? Ne sesleniyorsun? Tamirci misin sen? Tamirciymiş. Tamircisin de ne bu arabanın hali böyle? Tamam maşallah güzel motor yapmışsın. Saat gibi bak şıkır şıkır çalışıyor da böyle trafiğe çıkaman olmaz. Şu lastiklere bak. Ver evrakları bakayım. Gel şöyle bir araçtan dışarı bir bakalım. Tamam. Abimizin ehliyet mevcut ve aranma vesaire yok. Plakasına bakalım aracın. Muayene mevcut. Renk ne? Kayıtlı bir rengi yok. Abi alkol yok değil mi? Var mı alkol? Yok herhalde. Bir bakalım. Farları var önde. Sinyal de varmış. Plaka yok. Lan bak alkolün de çıktı he. İçip de gelmiş sınırda. Bir yudum daha içsen alacağım lan. Bugün iki oldu bak böyle he. <laughs> Önde plaka yok. Egzoz var 32.3 egzozdan yaz. Yapacak bir şey yok. Bak daha önceden gene aynısından yemişsin zaten. Plakadan gene yemiş bu daha önceden. Tamam. İzin verdim bir hafta içinde orijinal çevir arabayı getir göster bize. Yürü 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 devam et. Haydi haydi haydi. Aha sis çöktü. Evet, bu bölümümüzü de böyle sonlandıralım. Fikir ve önerilerinizi mutlaka yorumda belirtin. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.